Nazalin hoş geldin.
Nazelim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Seni gördüm daha iyi oldum.
Biz de.
Gel bakalım hadi şöyle geçebilirsin.
Gel. Gel Nazel. Böyle otur. Dersler, sınavlar.
Aynı ya, bildiğiniz gibi. Yani sınav haftası. Onun dışında başka bir şey yok yani.
Anladım. Anladım.
Bildiğiniz gibi. Hmm.
Matematikten mesela, Türkçeden.
Ya her gün paragraf çözüyorum zaten. Onun dışında e, bu ara çok fazla şey yapamadım bu hafta.
Hı hı.
Çünkü sınav haftası olduğu için biraz ara verdim.
Anladım, sınavlardan dolayı. Birbirine eşit olmayan üç rakam.
Hı hı.
Birbirine eşit olmayan üç rakam.
Olmuyor.
Evet.
Hı hı.
iki A artı B eksi C işleminin sonucu en çok kaçtır?
iki A
Evet. Hı hı. Bu ifadenin en büyük değerini istiyoruz.
e, dokuz olabilir.
Evet, dokuzu kime atacağız burada?
En büyük olduğu için e, büyük olan.
Evet. Hı hı.
Artı e, şurası.
Bu üç rakamımız birbirinden farklı. Tamam.
Hı hı. Aynısı olmayacak yani.
Aynen, hepsi farklı.
dokuzu kullandığımız için.
Hepsi rakam.
Hı hı.
iki A artı B eksi C en çok nedir?
Zaten dokuzu vermiştik.
iki A'da vermiştik.
E, iki A'ya vermiştik.
Ne yaptı orası?
dokuz verdik. E, on sekiz
on sekiz artı sekiz eksi sıfır.
artı sekiz. E, yirmi altı.
Güzel. yirmi altı buluyoruz ya. Değil mi? Eksi bir, bir. İki tane sayımız var, tamam mı?
Hı hı.
Arada bir kutu var. Bu işlemleri sen biliyorsun aslında. Bu örneklerden çok çözdük.
Hı hı. Artı eksi gibi.
Aynen.
Hı hı.
Eksi bir, bir arası kutu.
Hı hı.
Eksi iki. Bunlar farklı işlemler, tamam mı?
Eksi. Hı hı. Aralarında biz koyacağız.
Aynen, boşluklar var.
Hı hı.
Eksi bir, yine boşluk, eksi bir.
Eksi bir.
Hı hı. Yerleştirmeler tamam herhalde. Artı, eksi, çarpı. Yani eksi bir artı artı bir işlemine gelir.
Eksi bir artı bir. Ee, sıfır.
sıfır.
sıfır artı, ay kaç koyuyorduk?
Şimdi sıfır gelmediği için bunu da geçtik.
Yine olmadı.
Tamam. Eksi bir, eksi artı bir.
Eksi bir, eksi artı bir.
Hı hı. Artı bir. Hı hı.
Ee, eksi iki.
Evet, evet.
Eksi iki ne arada?
Bu eksi iki oldu, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Biz C seçeneğini alacağız, değil mi?
Sağlıyor. Hı hı.
Bu şekilde yapacağız.
Tamam.
Var mı sıkıntı anlamadığınız yer?
Yok. Yok.
Tamam.
Şimdi soru üçe bakalım birlikte.
Hı hı.
Ee, öncelikle soruda istenen kısmı okuyalım Nazar'ın.
Hı hı.
Ee, buna göre tarihsel empatinin öncelikle insanlarda aşağıdaki becerilerden hangisinin gelişmesine katkı sağlaması beklenir? O dönemin şartlarında e, ki kahramanların yerine koyuyoruz kendimizi.
Hı hı.
O zamanın şartlarına göre düşünüyoruz. Buna göre bakalım. Geçmişte yaşamış insanların değer yargıları, olaylara ve dünyaya nasıl baktıkları ve ne hissettikleri tarihsel empatiyle anlaşılabilir. Doğru ve yanlış ayrımını yapabilme şeklinde.
Ulaşılabilir soruyor.
Evet, hangisi e, Şey diyorsun, tarihi metinleri analiz ederken doğru ve yanlış ayrımı yapabilme şekli diyorsun.
Evinde.
Empati yapıldığında tabii ki tarihi metinleri analiz ederken doğru ve yanlış ayrımı yapabilme e, yeteneği de kazandırır. Onu da alabiliriz tabii ki, neden olmasın. Böyle paralar, aynen onlar ana kaynak olarak değerlendirilebilir.
Olan eşyalar.
Hangisi birinci elden kaynak olarak tanımlanamaz demiş. İkinci elden kaynakta bunu ne yapabiliriz? Evet, deniz olarak alabiliriz. Tamam bakalım. Bir soruya bakalım. Ee, Atatürk'ümüz. Ve bununla ilgili bir sorumuz. Evet, hangisi? Milli egemenlik, tarih öğrenme,
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başında Eylül ayında Nazalin bize geldiğinde diğer kurs merkezlerinden destek göremediğini, bu bağlamda bizden destek istediğini söylediğinde biz ona kapıları sonuna kadar açtık. Bütün derslerde Türkçe, tarih, coğrafya, matematik, geometri derslerinde yardımcı olduk. Nazalin okuldan sonra buraya geliyor, sınıfa geliyor. Öğretmenleriyle birebir ders çalışıyor. Kendisi de bu alanda çalışkan, gayet, gayet başarılı, güzel sonuçlar da bekliyoruz. Üniversite sınavında psikoloji bölümü istiyor. İnsanların psikolojisine dokunmak onun bir hayali. Biz de bu yolda Nazalin'e desteğimizi sonuna kadar vereceğiz.
Ee, Nazalin'le ilk tanıştığımız anda kendisi şöyle bir cümle kullanmıştı. Ben insanların aslında e, kalplerine dokunmak istiyorum diyerek buraya gelmişti. E, hangi bölümü istediğini sorduğumuzda da psikoloji bölümünde okumak istediğini, e, bu bölüm için bu sene çaba göstereceğinden bahsetmişti. E, bizler de kurum öğretmenlerimizle birlikte e, bu süreçte Nazalin'in hem motivasyonunu yüksek tuttuk hem deneme analizlerini birlikte gerçekleştirdik. E, Ve daha çok şunu gördük. E, Nazalin'in motivasyonundan çok bizim motivasyonumuz düştüğünde Nazalin bize bir enerji kaynağı haline geldi. Ve aslında bir insanın kalbini nasıl görebileceği, içini nasıl görebileceğini bizlere göstermiş oldu. Bu noktada Eğitimde fırsat eşitliği verildiği andan itibaren aslında birçok öğrenciye ulaşabileceğimizi de bize tekrardan hatırlattı.
Psikolog olmak istiyorum ileride. İnsanlara, onlara yardımcı olmayı seviyorum. Onlarla, onları dinlemeyi seviyorum şimdiden. Meslek olarak da yapmak istiyorum. Bunun için bütün çabalarım bütün yıl boyunca. Birkaç dershaneyle daha görüştük deneme okuma, okunması konusunda. Çok olumlu sonuçlar alamadığımız için oradan bir de burayla konuşmamızı tavsiye edildi etrafımızdaki işte öğretmenlerimizden, lisedeki öğretmenlerimizden falan. Biz de buraya geldik. Derslerde, denemelerde yardımcı olunup olunamayacağını sorduk. Onlar da hemen kabul ettiler sağ olsunlar. Sonra Eylül ayında başladık buraya. Yani ben buraya ilk görüşmeye geldiğimdeki yaklaşımları bile evet ben burada başlamalıyım dedirtti. Burada çok iyi bir uyum sağladık karşılıklı. İşte nasıl soru okunması konusunda yardımcı oldular. İşte çözemediğim sorularda yardımcı oldular. İşte kitap, kaynak, yani her türlü onların yardımını konuşmak istediğimde işte sonuç olarak yorucu bir süreçten geçiyoruz. Rehber öğretmenimizle veya işte diğer öğretmenlerimizle konuşabildiğim için e, mutluyum yani. E, okulda da e, bunu tabii ki hissedebiliyorum. Eğer bir gün öncesinde e, buraya gelmişsem, burada e, bir görüşme yapmışsak öğretmenlerimle biraz daha moral, motivasyon, mod yüksekliğiyle dönmüş oluyorum okula. E, o da o günkü derslerimi etkiliyor tabii ki. E, sorumlu olduğum tüm dersleri alabiliyorum. E, işte tarih, coğrafya, Türkçe, edebiyat, felsefe, e, hepsini alıyorum. E, anlamadığım yerleri anlattırıyorum. İşte çözemediğim soruları dediğim gibi çözdürüyorum. İnsanın en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi kendisine destek veren e, bir çevresinin olması. E, benim çevremdeki insanların neredeyse yarısını buradaki insanlar oluşturduğu için ben onlarla tanıştığım için, buraya geldiğim için ben Temmuz Ağustos'ta buraya tercih yapmaya, sonra da ben psikolojiyi kazandım demeye tekrar gelecekmişim gibi.
Kızım Y K S sürecine hazırlanırken buradan destek görmemiş olsaydık muhtemelen evde özel ders aldıracaktık. Yani burası da bize iyi geldi yani. Kızım da olumlu düşündüğü için, öğretmenlerimizden destek gördüğümüz için biz burayı tercih ettik. Buraya kızımı güvende, güvenle bırakıyorum. Gözüm asla arkada kalmıyor. Burası sayesinde yükümüz da hafifledi. Bu kurs merkezinin açılması biz ailelere çok iyi oldu.